Bağışlayan ve esirgeyen Allah'ın adıyla. Gördün mü o ayetlerimizi inkar eden ve elbette bana mal ve evlat verilecek diyen kimseyi? O gaybi mi öğrenmiş yoksa Rahman katından bir ahit mi almış? Hayır, biz onun dediğini yazacağız ve azabını uzattıkça uzatacağız. O söylediği şeylere, mal ve evlada biz mirasçı olacağız ve o bize tek başına gelecek. Onlar Mekke müşrikleri kendileri için bir izzet olsun diye Allah'tan başka ilahlar edindiler. Hayır, o putlar yarın onların ibadetlerini inkar edecekler ve aleyhlerine düşman olacaklar. Görmedin mi? Biz şeytanları o kafirler üzerine musallat ettik. Onları günaha kışkırttıkça kışkırtıyorlar. Öyleyse aleyhlerine azap istemekte acele etme. Biz onların günlerini saydıkça sayıyoruz. Buraya kadar okuduğumuz bölümü kısaca bir açıklayalım. Bir tane tüccar müşriklerden birisiyle mal alışveriş yapı, yapmıştı, mal alışverişi. Ona gelip ücretini ödedi. Alacaklı olan Müslüman, öbürkü müşrik ve Müslüman olanla güya aklınca o akılsız kafasıyla alay geçiyor. Diyor ki ahirette bana nasıl olsa çok mallar, çok evlatlar verilecek, verilecek. Ahirette öderim diyor senin alacağını. Ee, bu şekilde e, alay alıyor Müslümanı. Cenab-ı Allah o müşriğin konuşmasını zemmediyor. Ona diyor bir vaat mi verildi cennetine gireceğe dair? Ona bir vaat mi verildi cennette zenginlik verileceğine diyor. Çünkü müşrik. Onun varacağı yer cehennemdir. Burada onu tehdit ediyor. Ey Muhammed! Kafirleri diyor acele etme onların azabı için. Çünkü bizi onların günahları daha artsın diye şeytanları daha çok musallat ettik. Cenab-ı Allah imanlı kulunu sever. İmanlı kulunu sevdiği için şeytanların musallatını azaltır imanlı kullara. Hani hatırlayalım.
Hazreti Adem babamıza İblis secde etmemişti. Cenab-ı Allah onu huzurundan kovmuştu. Sonra İblis ne demişti Cenab-ı Allah'a? Ey Rabbim, bugün senin huzuru, huzurundan kovulmama sebep olan bu insanoğluna musallat olacağım. Önünden, arkasından, sağından, solundan, altından, üstünden, her yönden musallat olacağım. Onu doğru yolunda yürür göremeyeceksin demişti. Cenab-ı Allah da ne dediydi ona? Sen ben, benim halis kullarıma musallat olamazsın. Senin gücün benim ihlaslı kullarıma yetmez demişti şeytana. Yani Cenab-ı Allah ihlaslı kullarını korur. Hem aynı zamanda günahı fısıldadığı zaman şeytan kulak asmaz o fısıldıya mümin. Günah der, yarın huzur mahşerde hesabını veremem der. Şeytanın fısıltısına kulağını tıkar. Ama kafirlerde o yok. Onlar nefsi için yaşar. Bütün amaçları bu dünya. Bütün amaçları bu dünya olduğu için e, nefsi bir yandan emreder, şeytan bir yandan emreder. İki düşmanın arasında o insan rezil olur gider. Onu diyor Cenab-ı Allah, şeytanları onlara musallat kıldık. Günahlara üst üste artmakta, yarın hepsini birden şiddetli ateşe atacağız buyuruyor. Söylenir ki Firavun kendini ilah ilan etmişti. Kafir, çok şiddet. Cenab-ı Allah ona baş ağrısı bile vermemiş. Yani adam sağlıklı, sıhhatli bir şekilde hayatını geçiriyor. Baş ağrısı bile yok, basit bir ağrı. Değil mi? Neden yapmış Cenab-ı Allah bunu? Çünkü o kafire o kadar kızıyor ki Cenab-ı Allah, yani istiğfar etmesini bile istemiyor. Hani bazı hastalıklar vardır, e, onun günahına kefarettir. Mümin hasta olup da inledikçe, ağrı çektikçe bir ağacının yaprakları dökülmesi gibi günahları dökülür. Yani Cenab-ı Allah kefaret sayar. Biz buna kefaret deriz. Bazı günahlar vardır. Affedilmek için e, onun biraz e, acısını çekmek lazım. Buna kefaret deriz biz e, tevbe istiğfarda. Yani düşünün artık Cenab-ı Allah Firavun'un günahını affetmemek için baş ağrısı bile vermemiş.
Onların yapıp ettiklerini biz saymakta, o kafirleri gözetlemekte, kaydetmekteyiz buyuruyor ayet-i kerime. Yarın huzur mahşerde onların hesabı görülecek buyuruyor. seksen beşinci ayet-i kerimeye geçelim. Meryem suresi okuyoruz. Hatırla ki o gün biz takva sahiplerini heyet halinde Rahman'ın huzuruna toplayacağız. O gün mümin kulları gruplar halinde Allah'ın huzuruna getirilir. Günahkarları da susamış oldukları halde cehenneme süreceğiz. Rahman katında söz almış olan kimselerden başkaları şefaate sahip olamayacaklar. Şimdi mahşer gününü düşünelim. Güneş sanki ensesinde gibi insanın, o kadar şiddetli bir sıcaklık. Zaten kusurları ve günahları sebebiyle insan strese girmiş. Ebedi hayatım acaba ne olur? Bugün günahları önüme döküldü diye onun bir utancı var. Cenab-ı Allah'ın önünde yani cehennem ateşi var, kolay değil. Hani bazen insanları görürsünüz, cehennemi küçümser. Yahu der, gireriz ateşe, yanar yanar çıkarız, bir de cennete gireriz der. O kadar kolay mı? Yani şu parmağına çakmağı tut, bir dene bakalım be, kaç dakika dayanabileceksin? Bırakın dakikaya, bir saniye dayanamazsın çakmağı parmağını tutmaya. Yani o gün cehennem ateşine sokacaklar insanın derisi zaten yanacak, eti yanacak, kemiğinden ayrılacak diyor. Ama ölüm yok. Tekrar ol diye Allah-u Teala emredecek o vücuda eskisi gibi. Yine eti, derisi sağlam. Tekrar fırına sokulacak, yine yanacak o deri. Hatta o cehennemlikleri Cenab-ı Allah şöyle bildiriyor. Yani insanın yüzünü düşünün. Derisini çekiverdiğiniz zaman iskeleti kalır. Yani burun çöküklüğü, gözün çöküklüğü, yani çirkin bir şey olur. Cehennemliklerin yüzleri böyle diyor. Yüzünün derisi ateşte yandığı için böyle iskeletor gibi bir şey olacak surata. Cehennemlikler o kadar çirkin, iğrenç. Rabbim muhafaza buyursun. İşte o kıyamet gününün şiddetinden, susuzluğundan dolayı onlar cehennemin yanında hazır tutulur diyor Cenab-ı Allah. Dizüstü çöktürülür. Onlara cehennem çukuru göster- gösterilir. Dünyadayken diyor, Buraya gelmek için pek iştiyaklıydınız denilerek o cehennem ateşi gösterilir diyor. Cehennemin kenarında dizüstü çöktürülür ve cehennem ateşi girecekleri ebedi ikametgahları gösterilir. Dünyadayken acele ettiğiniz, istediğiniz yer burası diye gösterilir. Çünkü kafirler idrakten yoksun, akılsızlar. Hani bazen peygamberimize alay geçiyorlardı. Ey Muhammed, kıyamet kopacak diyorsun. Hadi kıyameti başımıza kopar. Yahu akılsız adam. Kıyamet kopsa öleceksin zaten. Ondan sonra hesap kurulacak, mahşer kurulacak. Neden kıyamet istiyorsun? Akılsız olduğundan işte. Halbuki e, daha çok tövbe istiğfar edeyim, daha çok güzel amel yapayım. Bunu demesi lazım. Ama kafir günahta acelecidir. Cehenneme girmekte acele ediyor akılsız olduğundan. seksen yedinci ayet-i kerimede imanlı insanlara diyor, onlara da e, şefaat nasip olacak. Yani Cenab-ı Allah, yani kusuru günahı var, sevabından biraz da ağır gelmiş ama Cenab-ı Allah merhametlidir, kulunu cehenneme atmak istemez. Orada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilen şefaat izni var. Daha sonra da şehitlere veriliyor bu izin. Ee, evliya kullardan, e, kamil mürşitlerden de denir, belki bir miktarına verilebilir ama bizi onu bahsetmeyelim. Çünkü yanlış anlaşılacak bir konu. Ondan sonra önüne gelen her kamil mürşit der ki, ey müritlerim gelin ben sizi cennete götüreceğim der. Grupları peşine takar. Onun için onu demeyelim. Sadece iki gruptan bahsedelim. Birisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, diğeri de şehitler. Cenab-ı Allah bir şehide yetmiş cehenneme düşecek insana kurtarma şefaati verecek. Şehitlik o kadar yüce, büyük bir makam. seksen sekizinci ayet-i kerimede Yahudilerle Hristiyanlar Rahman olan Allah çocuk edindi dediler. Çocuk edindi dediler. Yemin olsun ki siz çok çirkin bir şey ortaya attınız. Rahman'a çocuk isnat ettiler diye az daha gökler çatlayacak, yer yarılacak ve dağlar yıkılıp çökecekti. Halbuki Rahman'a çocuk edinmek yaraşmaz. Göklerde ve yerde hiçbir kimse yoktur ki Rahman'a kul olarak gelecek olmasın.
Dün İhlas Suresini işlemiştik. Cenab-ı Allah ne demişti orada? Lem yelit ve lem yulet. O Allah ki doğmamıştır, doğrulmamıştır. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur diye iftira attılar. Yahudiler Üzeyir peygamber Allah'ın oğludur diye Allah'a iftira attılar. Hristiyanlar Hazreti İsa Allah'ın oğlu diye onlar da iftira attılar. Mekke müşrikleri, Mekke müşrikleri melekler Allah'ın kızlarıdır diye iftira attılar. Cenab-ı Allah çok öfkeli. Ya bugün bile bir namuslu kadına veya namuslu bir insana filanca bunun çocuğudur diye bir iftira atsanız ne kadar ağır bir şey. Yani bunu düşünün. Ee, yüceler yücesi Cenab-ı Allah'a atılıyor bir iftira. Neymiş? Üzeyir Allah'ın oğluymuş. İsa Allah'ın oğluymuş. Melekler Allah'ın kızlarıymış. Yani ne diyor Cenab-ı Allah? Neredeyse diyor bu büyük iftiradan dolayı gökler çatlayacak, yer yarılacaktı. Onun için bu tarz şeyleri konuşmamak lazım. Rabbimiz e, tektir. Onun varlığı bize benzemez. Onun duyması bizim gibi gözle değil veya kulaklarla değil. Rabbim e, büyük, e, nurdan yaratılmış bir varlık zaten. Onun cismaniyeti bizden çok üstün, çok farklı. Yemin olsun Allah hepsini kuşatmış ve teker teker saymıştır. Kıyamet günü de her biri ona tek başına gelecektir. İman edip yararlı işler yapanlar var ya, Rahman bunlar için bir sevgi verecektir. Gönüller onları sever. Biz onu, Kur'an'ı senin dilinle kolaylaştırdık ki onunla takva sahiplerini müjdeleyesin, inat edenleri de uyarasın. Hem onlardan önce biz nice asır halkını helak ettik. Onlardan hiçbirini hissedebiliyor musun? Yahut onların hafif bir sesini işitiyor musun? Cenab-ı Allah ne diyor? Biz imanlı kullarımızı sevdiririz. Ee, mümin kullarımızı birbirine karşı olsun veya gök ehline karşı sev- sevdiririz diyor. Onlar sevilen, güzel, mülayim kullardır. Daha sonra Cenab-ı Allah buyuruyor ki biz o Kur'an'ı senin dilinle indirerek, yani halk diliyle indiği için sevdirdik. Anlaşılması kolay oldu. İslam dini çok çabuk benimsedi insanlar diyor.
Bundan bahsediyor. Son ayette ise biz nece, nice Allah'a isyan olan kavimleri helak ettik. Onlar Allah'a inkar ettiler, isyan ettiler, peygamberlerine sırt döndüler, kimileri peygamberlerini öldürdüler. Biz de diyor onları yok ettik. Var mı dünyada bir eser onlardan kalan? Yok. Sadece bir efsane, bir isim, bir masalları kaldı, gitti. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.